Bugün Ege'ye bir sürpriz yapalım dedik. Uyurken havuzunu doldurduk bakalım. Kalkınca nasıl bir tepki verecek? Günaydın bebeğim. Kalktın mı sen? Keyif mi yapacaksın?
Baba sana sürpriz yapmış.
Ege bak burada ne var? Hem de içinde su var çok. Çok su var bak. Allah. Hadi mayomuzu giyelim mi? Mayomuzu giyelim, içine şıp şıp yapalım. Olur mu? Havuz varmış burada. Aa, çok güzel havuz yaptım ben sana. Gir içine. Hadi. Hadi. Allah. Allah Allah Ege. Ne yapıyorsun?
Yüzüyor mu yoksa?
Ege yüzüyor musun sen?
Anneciğim bana el sallar mısın? Hadi.
Hadi elleri vur. Hadi ayakları vur. Şap şap yap.
Güzel mi bebeğim?
Evet çok güzelmiş. Hadi. Ege havuza giriyor. Allah ıslattın beni ya. Ege bizi ıslatıyor. Annesi Tospik'i getirsin. Tospik'le de oynasın. Değil mi? Tospik de gelsin mi Ege? Hadi oyna bakalım. Yüz. Şap şap yap ellerine. Ah. Çok güzelmiş değil mi Ege? Hadi Tospik de yüzsün. Hadi şap şap yap. Ege çok güzel yüzüyormuş. Ege anne sana sürpriz mi yapmış? Aferin. Ege havuza giriyor değil mi Ege?
Ege yüzünü sokuyor. Yapma yapma yapma. Ege dalıyor. Ege dalıyor. Ege gemi nasıl? Gemi yüzdür bakalım. Hadi yüzsün gemi. Ege gemi yüzsün. Ege'nin gemisi varmış. Ay ıslattın bizi, ıslattın ıslattın. Ay ıslattık. Ege ne oldu? <laughs> Tospik nerede? Tospik yüzüyor. Allah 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 Allah. Ege hadi gemiyi de yüzdür sen. Ege bizi ıslatma. Ege Tospik'in nerede? Niloya da gelsin mi? Pepe.
Bebek.
Ege senin gemi batmış. Aa, üzümler geldi.
Mısır. Muz. Bunlar ne? Havuç, turuncu havuç.
Ege meyveler gelmiş değil mi? Ege muz nerede? Aferin. At muzu.
Anneciğim muz nerede?
Yeşil üzümü aldı. Ege hadi ayaklarınla yüz sen. Şap şap yap. Aferin aferin. Ege yüzüyor, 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 yüzüyor. Çok güzel yüzüyor. Çok güzel yüzüyor. Evet. Ege üzümler arkaya gitmiş. Hadi üzümleri al. Bak arkanda üzümler var.
Annesi şimdi
Bebe.
Bebe, bebe nerede?
Ege'ye sürpriz yapacak şimdi babası bak.
Aa bak. Allah. Ege burası çok güzel havuz oldu.
Anneciğim bak.
Ege bak.
Ege. Bir tane daha getirdim.
Ege su akıyor.
Ege. Ege. Sıcak mı? Ege bak. Artık sıcak değil canım.
Aa bak ne verdi anne sana. Ege bütün oyuncakların havuza gelmiş senin. Meyvelerine gelmiş. Tospik de gelmiş. Tospik nerede? Bak yüzüyor Tospik. Tospik nerede? Ege alo. Alo. Ege yüzüyor mu? Acaba? Ege güzel miymiş havuzumuz? Ege havuz güzel miymiş? Havuz çok güzelmiş değil mi Ege?
Ege. <laughs> Aşkım yapmasın sen. Balım. Şeker portakalım.
Ege anne nerede?
Anneciğim bay bay yap bana, bay bay.
Ege anneye bakar mısın? Baksana ne yapıyor?
Ege bay bay.
Ege havuzu evimize getirdik senin için. Havuz geldi değil mi? Ege yüzüyor. Evet yüz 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 yüz. Ege çok güzel değil mi?
Ege ördek batıyor mu? Yüzdür ördeğini hadi. Yüzsün.
Ne yaptın anneciğim sen? Yüzüyor musun? Sen yüzüyor musun anneciğim?
Ege teknen batmış. Gemi nerede? Batmış. Çıkar hadi gemiyi. Evet çıkar çıkar çıkar. Ege hadi oyna. Suyu doldur. Kovana doldur suyu. Ege yüzüyor musun? Hadi yüz bakalım görelim. Vur ayakları. Elleri de vur, şap şap yap. Hadi görelim, ben seni hiç görmedim yüzerken. Ege. Ege. Sen ne yapıyorsun? Ege sen havuza mı girdin? Su güzel miymiş? Ama bak oyuncaklar arkada kalmış. Oyuncaklarını oynasana. Meyvelerin nerede? Bak ördekler orada. Tospik orada. Muz. Üzüm var. Kürek var. Her şey var. Sular akıyor sana. Hadi tut bakalım suyu.